Gençler, bebeklerimizle minecraft oynuyoruz'un ikinci bölümüyle karşınızdayız. Görmüş olduğunuz gibi geçen bölümü çok sevmişsiniz.
Woohoo!
Çünkü yorumlarda deli gibi abi bunu devam gelsin devam gelsin yazmışsınız. Biz de ikinci bölümde görmüş olduğunuz gibi karşınızdayız. Örnek baba Buğra, örnek anne olmayan Cekik ve örnek
Ve
Ya
baba olmayan
harika baba
nasıl? Sen
Ebat'la giyilen kaldığımız yere devam ediyoruz.
Emad.
Bakın bakın benim oğlum burada şeyde neyle oynuyorsun oğlum?
ya. Ya bak oynuyor.
Ya bu yine vın vın diyor ya.
Ya.
Yemin ederim bu çocuk bir sorunlu ya.
Aferin oğluma, ne güzel bunu yapıyor.
Bu çocuk araba olarak doğmuş galiba.
Arkadaşınla oyna.
<laughs>
Gerçekten çocuğu araba olarak mı geldi dünyaya? Bu çocuk niye vın vından başka bir şey bilmiyor?
Hayır, arabalara ilgisi var çocuğumun.
Belli belli.
Nesi varmış? Aferin benim oğluma.
Arkadaşlar geçen bölümü izlemediyseniz mutlaka kartlardan tıklayın izleyin çünkü aşırı derecede güzel bir bölümdü.
Minnoş.
Şimdi bu bölümde ise kaldığımız yerden tüm hızımızla devam ediyoruz.
Bomba gibi devam ediyoruz.
Ki oğlum ne yapıyorsun? Artık minnoş kesmiyorsun değil mi? Sana öğretmiştim, o yasak. Bir daha yok değil mi oğlum?
Asla.
Getirdin, getirdin değil mi?
İlayda geceleri rüyasında bunu görüyor zaten.
Getirdin. Ya. Ne?
Ağlayarak uyanıyor. Minnoş kesiyor diye.
Öyle mi?
Evet, üzülüyor. Geceleri anlatıyor bana.
Hayır.
Evet, evet.
Bana hediyesi mi var?
Emad abi hediyesi var. Emad abi değil oğlum.
Aha, hediye.
Emad amca amca.
Amca.
O 50 yaşında. Oğlum abi denir mi ona? Genç olduğunu ona şey yapma.
Oğlum öyle denir mi ya?
Ne o Allah! <laughs> Kemik mi attın oğlum ona, sen ciddi misin?
Bu ne?
Bak aldı getiriyor sana. Aferin.
Yemek.
Geri getirdi ya. İşte benim oğlum. Arkadaşlar videoya hepiniz hoş geldiniz. Dön. Bir daha çocuğuma ben sana kayarım görürsün.
Elim kaydı, elim kaydı. Oğlum, oğlum, oğlum amcaya, Buğra
İttirdi ittirdi.
Arkadaşlar.
amcaya versene hediyeni, pantolonunu versene bir
Ya bu çocuk ya
Hayır hayır.
giysin.
rahat bak. Ya sen ne?
<laughs> Aferin, ata da artık öğrenmiş Milloş'u şey.
Aa, ata.
Çok kırıcısın diyor.
Ata hep bununla takıla takıla ya öğrenmiş.
Aa, öğrenmiş, aferin aferin.
Oğlum özür dile, özür dile, hızlıca özür dile, özür dile.
Senden nefret ediyorum Iron Man diyor. Gel hemen İlayda, gel hemen Eymen'le arkadaş ol İlayda.
Aynı haklı.
Git Eymen'le arkadaş ol bakayım.
Oğlum özür dilesene.
Kızım at o eti bana, at eti.
Baba İlayda'yı çok
Aferin oğluma, çiçek attı.
Aa, çiçek attı kılıkma.
Oğlum bunları lan onu sakla, onu sakla oğlum, öyle bir şeyleri atmak yok demiştim ben sana. Hayır. Aferin. Ah.
Herkesin attığını kabul et ama oynama onlarla, tamam mı herkesle?
Oğlum. Hayır hayır oğlum, tam neyse, çok videonun başında boş yaptık. İlk olarak sizi Wipeout yarışmasına götürmek istiyorum. Gelin bakayım.
Wipeout mu?
Wipeout mu?
Bizim
Benim kızım çok yetenekli. Aynı annesi.
gençliğimizde Burak Oyunda kanalında izlerdik Wipeout'u. Hey gidi.
Aa doğru.
Gelin bakayım şimdi gençler. Çıkın bakalım şeylere, neydi onu da. Herkes bir yere geçsin. Bu arada arkadaşlar bu videoyu geçen bölümü izleyenlerin çoğu kanalıma abone değilmiş ve abone olmamış.
Seyirci bölümü.
Sizden tek bir şey rica ediyorum.
<gasps>
Lütfen şu anda videoyu durdurup kanalıma abone olup videoyu like atmayı unutmayın lütfen. Bak bir şey
Gel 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 gel
Like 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 like.
diyeceğim.
gel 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 gel.
Kanalıma çok büyük bir beleşçi tayfa dadandı. Lütfen. Bak katıl al demiyorum, abone al diyorum.
İzleyip gidiyorlar.
Aynen izleyip gitmeyin. Neyse.
Bedava.
Arkadaşlar herkes yerine geçti mi?
Haydi oğlum yaparsın.
Baba vınvına
Yürü oğlum benim.
Kızım sen
benziyor diyor bu.
Koçum benim.
de.
Oğlum Baktın kaybediyorsun, sana öğrettiğim şeyi yapıyorsun, tamam mı? Geçen İlayda yaptığını, aferin, onu bir daha göster bakayım. Ne var elin? Aa, kısakla şimdi.
Oğlum bir daha yaptırmıyorsun, tamam mı?
Kızım güzelliğiyle dikkat dağıt.
Haydi haydi.
Minnoşluğuna dikkat dağıt.
2 1 başla.
Hadi sen de.
Başlayın bakayım.
Başla kızım. Koş kızım.
Haydi oğlum.
Hadi hadi oğlum.
Kızım yüzerek
Haydi oğlum benim.
Hadi oğlum. Hadi oğlum.
gitmeyeceksin ya.
Oo.
Hadi oğlum.
Aa.
Hadi oğlum. Oğlum hepsini şey yaptın. Oğlum bekle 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 bekle.
Oğlum.
Oğlum bekle. Oğlum bekle. Eymen Allah seni ne etsin Eymen. Eymen ben seni böyle mi yetiştirdim Eymen?
Aha o da düştü. O da düştü.
Eymen.
Allah kızım da düştü.
Daha geride düştü.
Girdi.
Öndesin. Öndesin oğlum.
Hayır hayır hayır.
İleride koş kızım, hadi yüz kızım, yüz kızım.
Oğlum koş. Oğlum yetiş, vur şuna. Oğlum yetiş.
Yürü aslanım. Yürü aslanım benim.
Oğlum. Oğlum yetiş.
Annen de mi yüzücüydü be?
Oğlum yetiş. Aa, o da düştü.
Oğlum al ya
Düştü düştü
Hadi.
oğlum.
düştü. Nerede?
İlaydacığım hadi kızım, hadi kızım, hadi
Onlar da düşecek. Onlar da düşecek.
Ulan Eymen, Eymen İlayda kazanacak.
anneciğim. Vardın.
Eymen çabuk git şunu şey yap. Hadi oğlum.
Oğlum İlayda'ya çiçek verecekmişsin gibi düşün.
Hadi.
Yürü, yürü.
Hayır hayır hayır. İlayda'ya git.
Kız kenardan atla.
Git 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 git. Aferin. Sabret oğlum, sabret.
Oğlum önündeki yere atlasana.
Bak sabret.
Hadi be. Hadi oğlum, hadi Burak'a. Ay Eymen ne Burak?
Oğlum haydi, oğlum haydi.
Hadi.
Haydi oğlum.
Eymen seni döveceğim oğlum. Eymen sen nasıl kaybedersin? Bak şu Ebad'ın oğlu kazanmasın.
Aha.
Neyse İlya da kazanabilir.
Benim oğlum düşüp duruyor.
İlya da kazan.
İlayda hadi kızım. Hadi İlayda.
İlayda. Oy, İlayda kazanıyor. Oğlum çabuk gel.
İlayda.
Aa, aa, aa,
Aynı
Çubuk vur şuna.
aa.
annesi parkur prosu ya.
Ya hayır, bunu anası yapamıyordu parkur.
Vay be, nereden öğrendi bunları ya?
Bu nasıl yapıyor? İlya da düş kızım aşağıya. Düşersen bir elmas blok.
Oğlum koş.
Hayır hayır düşme.
Düşersen oyuncak alırım sana.
Ben veririm kızım elmas.
Yeni oyuncakçı
Oo
Oyuncak da alırım.
açacakmış.
bizimkiler orada kavga
Hadi yaparsın.
Hayır, hayır,
ediyor.
Yaptın.
hayır, hayır.
Oy nereye gitti?
Aa, kız havaya uçtu. Yemin ediyorum Türk
Lan kızım kayboldu.
Hayır.
Ha buldum tamam.
kazandı vallahi da billahi da İkinci kim olacak?
Vallahi de kazandı benim kızım ya. Kızım kardeşim.
İkinci kim olacak?
Ah.
Neredeyse
İkinci benim oğlum
Minnoş gücü,
baba
tabii ki.
minnoş gücü.
Yürü be oğlum be.
hile.
Dur, atamadım.
Oğlum.
Helal be aslanım benim.
Oğlum nasıl hile var? Oğlum yapıyor. Oğlum koş oğlum. Beni rezil et.
Yürü aslanım yürü.
Allah seni ne etsin ya.
Yürü. Helal sana.
Biz bekliyoruz arkadaşlar.
Helal sana.
Evet ezikler minnoş gücü. Hadi bakayım bak bak.
Helal sana.
Ay var ya aynı.
Helal sana oğlum. Yürü be
Ne yaptı?
Kesinlikle be.
aslanım benim.
Nereye gitti bu çocuk? Aa, atlamış mı direkt?
Burada.
Ya
Anca hileye çalıştı kafanız tabii.
İşte bu.
Baba oğul hiç şaşırmadık.
İşte bu.
Eymen oğlum seni affetmiyorum bir baban olaraktan. Eymen bitiremedi diyorlar. Eymen sana dalga geçiyorlar oğlum.
Oğlum al şunu. Oğlum al şunu. Al şunu. Al şunu ver.
Biz onu gel sütümüzü içe... Ne? Ne yapıyor?
Gel sütümüzü içelim.
Eymen görüyor. Ya romantik. Kaybedeceğini anladın ama.
Babamdan alışmış olmamdan.
Hayır hayır hayır.
<laughs> Hayır.
Hayır sen yaramaz çocuksun Eymen.
<laughs>
Eymen yapma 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 oğlum. Yapma. Ben sana ne öğretmiştim? Şşt, kız o çekici nereden buldun? Ona mı verdi yoksa çekici? <laughs> Seni döverim ayrı ben de.
Vermiş demek.
Aa sende de o da mı aldı?
Döver.
Iron Man ne alaka?
Ayrı belaka ama ben ne yaptım? Eymen diyor. Hayır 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 tamam, kavga yok kavga yok kavga yok. Yarışa gidelim mi, ister misiniz? Sen yarış yapmak ister
Ne yarışı? Ne
Yarış.
misiniz?
yarışı?
Bakın burada yeni bir yarış var. Soralım hemen.
Aha.
Oo.
Yarışımız 4 tur olacaktır. Kazanana bir elmas blok hediye diyor. Arkadaşlar 2 demir biletler. 2 demir hemen alalım.
İki demir bende var. Bende var. Hemen aldım.
Hemen oğlum gel oğlum gel oğlum.
Aldım.
Bir tane Ya
İlayda'ya hediye et hemen.
Al İlayda, yok biz aldık.
bu
Biz aldık. Biz aldık.
ya bir şey diyeceğim. Bu işte bir tuhaflık var. Bu pembe araçta İlayda oturması gerekmiyor muydu?
Aa. Aa, ne oldu ne oldu ne oldu? Bir dakika, Iron Man'in bir şeyi var.
Minnoş rengi ya bu, o yüzden.
Baba minnoş rengi. Evet sarı mı minnoş rengi? Tam arabama göre.
Tam arabama göre bir kıyafetim var.
Ya ciddi.
Ya.
Aa, bizim kıyafetimiz.
Ya ciddi misiniz?
<laughs>
<laughs>
Evet.
Allah.
Ya size inanmıyorum. Oğlum sen ne yaptın ki?
Baba oğul kıyafeti.
Eymen yarıştan sonra seninle konuşacağız, tamam mı oğlum benim? O Spider-Man şeyini sana hesabını soracağım.
<laughs>
Gelin bakayım aileler.
Gelin gelin yukarıya biz çıkıyoruz.
Deadpool'a da benziyor. Aynen bak bak Deadpool ben de.
Deadpool. Olsun, olsun, Deadpool da kötüleri aklıyordu.
<laughs>
O biz kötüyüz biz, olmaz. 3, 2, 1,
Oğlum benim, alırsın.
Hadi. Hadi
başla başla başla
Yürü
kızım sen de.
başla.
oğlum benim be.
Oğlum oğlum baktın kaybediyorsan in arabadan vur.
Hadi hadi hadi.
Hadi oğlum öndesin.
Oğlum baktım hadi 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 Eymen, hadi Eymen, hadi.
Yürü oğlum. Yürü oğlum.
Hadi kızım, hadi kızım yaparsın.
Eymen o kızın
Yaparsın İlayda'cığım.
Aa,
kazanmasına izin
Hadi
haydi
verme.
minnoş
evladım.
Hadi oğlum, hadi oğlum, aferin benim
minnoş.
Öğrettiğim gibi, öğrettiğim gibi.
Eymen'ime. Eymen koçum hadi birinci lepi.
Minnoş minnoş hadi. Sen gönlümün birincisisin kızım benim.
Eymen birinci lepi bitirdi.
Olsun. Olsun.
Oğlum sen gerçek birincisin.
Eymen birinci.
Gönüllerin falan değil. Yürü. Yürü be.
Eymen benim koçum benim, Deadpool'una kurban. Oğlum şşt, o bak İlayda geçebilir ama Iron Man'in geçmesine izin
Yürü birincisin. Şu an birincisin.
İlayda yetiş hadi.
verme.
Geçersin. Iron Man geçersin.
İzin verme. İzin verme.
Iron Man geçersin.
Hayır hayır, sakın izin verme.
Haydi aslanım.
İlayda hadi hadi yaparsın
Haydi aslanım.
Hayır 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 hayır.
İlayda.
Üçüncü turu şu an bittiler.
Çok az fark var.
Son tura girdiniz değil mi? Şu an son tura girdiler.
Haydi aslanım. Arkanda Burakhan'ın oğlu var. Geç geç.
Oğlum oğlum boz şunun motorunu. Oğlum in
Yürü oğlum. Yürü
Uy nasıl
arabadan aşağı.
oğlum.
gitti kafası gitti ya.
Geç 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 oğlum, geç şunu. Geç geç.
Bitir. Yürü be.
Bitti, benim oğlum kazandı. Benim oğlum kazandı.
Hayır.
Oğlum yanlış gitti senin oğlum. Finish çizgisine gidecekti.
Hayır. Benim oğlum öyle bir şey yok.
Finish çizgisine gidecekti.
Bitti bu arada.
Hayır.
Aynen doğru söylüyor.
Geçmedi çizgi diye.
Evet doğru söylüyor.
Evet.
Eymen kazandı.
<laughs> Bir şey diyeceğim.
Eymen kazandı.
Ebat'ın çocuğu da Ebat gibi matematiği yok, yemin ediyorum. Aferin koçuma benim. Nerede de?
Oğlum olsun.
10. olmadık son anda.
Sen birincisin.
Kaybedince bir de çirkeflik mi yapıyorsun sen?
Olsun.
Ha? Gel bakayım buraya.
Motorlarda bir fark olabilir mi ya?
Şu.
Yo bakalım. Bakalım demir motor.
Bakıyorum. Evet evet.
Demir motor.
Oğlum şu bak neyse neyse
Demir mi?
Ya baba ama
neyse yokmuş tamam.
Tahta ha tamam.
yazık onlara diyor. Artık hiç birinci olamayanlar düşünsün hani.
Olsun.
Oo İlayda da laf vurmaya başladı.
Ay anneci aynen öyle.
Aferin İlayda, seni sevmeye başladım. Geçen bölüm nefret etmiştim senden. Şimdi seviyorum seni.
Oğlum gel çiçek ver, çiçek ver. Üçüncü oldu teselli.
Ya yine başladı. Aferin benim oğluma, al. Bundan birlikte şey alırsın. Ah Emad amca yine şey yolladı benim oğlum. Neydi onun adı? Yakala.
Oğlum bak.
Yakala.
Aferin oğlum. Bak benim çocuğum centilmen. Bak görüyor musun? Çiçek veriyor, böcek veriyor.
Ha,
Ya
Sütünü paylaşıyor, süt veriyor.
sonuncu oldular, yarışı bitiremedi.
Helal olsun sana. Aferin oğlum benim. Gönüllerin birincisi, gönüllerin kahramanı.
İlayda ben seni Oğul, benim oğlum da bir limonata veriyor. Aferin oğlum. Böyle hep sağlıklı şeyler ver. Böyle süt gibi şeyler verme.
Hepsini biriktir akşam yeriz beraber.
De başladı bu çocuk acıktı.
Aferin oğluma, aferin.
Emad hiç gel, nerede ben o çocuğa yemek vereyim?
Ben de acıkmıştım.
Nerede? Nerede o çocuk orada?
Aa dondurma mı istiyorsun İlayda?
Yemin ederim Emad'ın çocuğu olduğu ne kadar belli.
Çocuğa yemek vereyim derken.
Aa.
Canım doldurma istiyor diyor İlayda. İlayda alayım sana ben. Nerede şu aç çocuk? Aç çocuk geldi mi?
Oğlum kardeşe
Al.
Doymadı o, doymadı.
ısmarlasana.
Al çocuk al. Sen bunları yersin. Al bakayım. Sen bunları güzel bir şekilde yersin.
Ya ayıp, onları at, onları gösterme.
Şuradan Dondurma alıyorum.
Onları gösterme.
Kim istiyor dondurma arkadaşlar? Söyleyin
Ben de
Aha
bakayım.
alıyorum.
dondurma.
Gel bakayım Atacı Eymen'cim.
Aha dondurma.
Al bakayım. Nerede bu şey? Iron Man. Al. Acıkmıştın. Acıdım sana. Gittim en ucuzundan aldım.
Oğlum oğlum al, al şunu,
Ye bakayım.
Buracığım ben sana da aldım.
al şunu.
Ah.
Gelin bakayım. Şimdi sizi başka bir parkura getirdim. Bunu kazanana oyuncak alacağım, tamam mı?
<laughs>
Gelin bakayım. Geçin geçin. Yerlerinize geçin bakayım.
Yaparsın.
Bu Eymen'i korkutacak.
Pembeli pembeli sarılı sarılı yaparsın.
Ya yemin ediyorum Emad'ın oğlu ya.
Be.
Baksana baba benim elmas bloğumu
<laughs>
Burak çocuğun elmas bloğunu kendine mi aldın?
ver. Aa. Orada onu gidip alırız oğlum. Biz zenginiz ya, ondan unuttum. Anla oğlum işte. Parkur mu en sevdiğim.
Hı hı.
Eymen. Oğlum ne yapacağını çok iyi biliyorsun değil mi? Geçemiyorsun, anladın o çubuğu. Neyse sayıyorum.
Oğlum oğlum baktın sonuncu oluyorsun, sal gitsin.
3 2 1 başlayın bakayım. Koş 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 koş.
Hadi hadi.
Eymen. Eymen ol. Aferin İlyada.
Ya benim kızımı ittirdiler ya.
Sen
Aferin oğluma, aferin.
Babası babası.
daha çocuk. Aferin.
Babası.
Aferin. Nerede Eymen? Şşt, alo. Ne yapıyorsun ya?
Aferin oğluma.
Çocuğa şey.
Ayağa kaydı, ayağa kaydı.
Eymen yap o.
Ay, aha.
Eymen ne yapacağını iyi biliyorsun.
İlayda hadi kızım.
İlayda dur.
Aynen kızım.
İlayda dur.
Iron Man.
İlayda dur. İlayda dur. İlayda Atayı vur.
Iron Man.
İlayda Iron Man'i vur. İlayda Iron Man'i. İlayda Allah seni
Bırak bırak,
Vurma onlar
versin.
İlayda
minnoş olur İlayda
Yaparsın.
kazansın, bırak.
bitir.
Bu hayır bitirme.
Aferin benim oğluma, aferin, işte birinci.
Lan seni...
İlayda niye dediğimi yapmadı?
Pardon ittirecektim pardon pardon.
Ya Allah neyse ya, yine bu İlayda kazandı ya. Allah.
Ya çalışkan kızım ya.
Ya
Oğlum şu çubuğu ben sana...
Minnoşlar hep kazanıyor.
Oğlum ne her şeyde hile var diyorsun. Sana çubuk vermedim mi ben?
Iron Man tebrik et.
Ha? Göz vur bakayım o çubukla Atay'a, Iron Man'e.
Iron Man tebrik et.
Iron Man'e vur bakayım. Vur oğlum. Bir daha git vur.
Yalnız ayıp olmuyor mu Buğra Bey oğluma yani böyle o çocukları kışkırtmak falan.
Çocuklar aralarında oynuyorlar işte.
Çocuklar oynuyorlar işte, şakalaşıyor.
Şakalaşıyorlar.
Vur bakayım Emad amcaya.
Aynen.
Bak o da vuruyor.
Şöyle.
Bak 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 oğlum bak senin
Bak o da vuruyor.
O da şaka istiyor.
beni oğlum Iron Man'in babası babanı döver bak bak.
Emad amcam da şaka istiyormuş.
Buğra amca benim hediyem nerede? Ha seni de al canım, bak buradaymış senin hediye.
Ya bak al işte.
Allah'ın işine bak.
Oğlum koş koş hediye ver, koş hediye ver, koş koş, fırsat bu fırsat, koş.
Ya ciddi misin? Yine mi bu çocuk? İşte bu yüzden vurmadım Iron Man'e. Tamam gel kız, gel bakayım. Gel bakayım, seni getireceğim oyuncakçıya, gel.
50 şeker parasına tamir var.
Bunun annesi 50 şeker parası.
Lan!
<laughs>
<laughs>
Oğlum!
<laughs> Gelin bakayım, çocuğu da oğluna benzemiş. Gelin bakayım, sizi yeni oyuncakçıya getireceğim. Gelin bakayım.
Hadi bakalım.
Bakın. O gelin
İlayda'cığım istediğini seç anneciğim.
Oyuncakçı.
Seç.
gelin gelin köprüden geçin.
Alayım.
İlayda şuraya geç, fotoğrafını çekelim bak ne güzel köprü.
Ay ne güzel.
Ya saç.
Oğlum sen de geç.
Bakın buradan istediğiniz oyuncakları alabilirsiniz. Oğlum sen alamazsın. Sen çünkü yarışlarda bugün kötü performans sergiledin.
Aa bak burada cicim var. İlayda koş.
Sana yasak. Buğra amca diyor neyi beğendin? Neredesin? Nerede bu kız, göremiyorum ki.
Burada bak burada.
Bunu mu istiyorsun?
Cicimin yanında.
Ama bunu satmıyorlar. Bak bunu yere koymuşlar. Bunu böyle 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 yere basılsın diye koymuşlar. O yüzden bu yok.
Hayır İlayda'cığım, şimdi sana ata hediye edecek onu.
Hayır hayır öyle şeyler yapma.
Koş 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 koş. Koş oğlum koş.
Koş.
Ataya baksa ata. Şimdi pembe
Ya oğlum
Altay'ı tanıyamıyorum
<laughs>
at at onu, at onu İlayda, at.
şu.
İlayda, İlayda gel bak ben sana ne alayım. İlayda gel. Sen cici kızlar bunlarla oynar. Nerede? Al o senin olsun.
Maskeden önümü göremiyorum nedir ya?
İstemiyor musun?
Ya minnoş koyun.
İstemiyor musun? Ha?
İstiyor. Olur diyor bak.
Bu da olur diyor. Güzel. Baksanıza şu kasanın üzerine dragon yapmışlar.
Oğlum sopa atıyor lan, kafama gel.
Oğlum baksanıza şuna.
Oğlum.
Oo, ejderhaya bak.
Şu dragonun güzelliğine bakın.
Çok iyi.
Şurada bakın minecraft kutu oyuncaklarını satıyorlar.
Emma kemiğin geldi bana. Al şunu.
<laughs> Aa, bir şey diyeceğim.
Ya abla bari sen yapma.
<laughs> Ne bileyim geldi.
Crazy Craft'taki ışın kılıçlarından satıyorlar. <laughs> Gördünüz mü?
Aa, alalım oynarlar.
Vay. Harbi ışın kılıcı alalım da.
Oğlum bak arı.
Ama zarar vermedi mi? Bu da şey değil mi?
Yo yo.
Sihirli annemin küresi.
Ne bileyim orada da öyle şey. O galiba peruk.
Yo bu peruk. Bak.
Peruk evet. Palyaço peruğu.
Ha, öbür taraftan bakınca doğru, pardon.
Sam Emad'a layık. Burada başka...
Ama sana çok yakıştı.
Aa, burada şeker şeyleri var. Baksanıza.
Aa ne güzel.
Gördünüz mü?
Çok güzel.
Şeker şeyleri yapmışlar. Burası...
Oo, oğlum şeker ister misin gel.
Ama şeker dişlerimize zararlı.
Evet, şimdi sırada son oyunumuz var. Suya düşen kaybeder oyunu. En sona kalan burada büyük ödülün sahibi olacak. Hazır mısınız?
Ne oldu oğlum? Ne getir?
Tam ya çocuk gitmiş
O ne oğlum?
Ya kabullendi mi düşeceğini sen şimdi de?
palet giymiş getir.
<laughs>
Harbiden bu kabullenmiş ama biraz büyük belli. Nerede? İlayda nerede? İlayda bak bakayım kızım bana.
İleride boyun kısalmış.
Aferin. Arabanın içinde kaybolmuş kız. Nerede?
<laughs>
Oğlum in şu arabadan. İn.
Bu da kaybolmuş.
İn. Şşt.
Bunu da ben kazanacağım diyor.
Geç bin buraya.
Ya işte ya.
Pembe aferin buraya hadi. Bak oğlum.
Aferin oğluma.
Baktım birisi birisini atmaya çalışıyor, direkt ona vur, tamam mı? Düşünün. Abi ya.
Oğlum baktın olmuyor, iniyorsun, vuruyorsun, biniyorsun.
Onunla vur tamam, onunla vur tamam mı?
Hadi.
İlayda ben seni korurum.
İlaydacığım, İlaydacığım Iron Man'e lütfen vurma.
3, 2, 1 başlar.
Hadi bakalım.
Hadi başladı.
Hadi.
Hadi.
Haydi.
Eymen, Eymen uzakta kal oğlum.
Oğlum kıza vurma, kıza.
Eymen.
Kıza vurma.
Eymen at onu oğlum.
Kızım hepsine vur. Hadi attınız bak pembeyi.
Eymen. Eymen seni atacaklar. Eymen seni atacaklar.
At.
Eymen sakın. Eymen çubuk kullan.
Abi bekliyorum diyorlar.
Eymen
Evet.
Eymen
Allah seni ne
Eymen
düştü.
etsin.
gitti.
Hadi İlayda.
Eymen seni Allah ne.
Hadi İlayda.
Oğlum, oğlum kendini aşağı at.
İlayda kenarlara gitme.
Oğlum kendini aşağı at, centilmenlik yap.
Hayır hayır yapma yapma.
Sen centilmensin.
Ya size.
Aferin oğluma.
Ya yemin ediyorum sen nasıl bir sen?
İlayda ya yine kazandı İlayda ya.
Aferin oğluma.
Başarılı kızım ya.
Ya
Tamamen hakkıyla kazandı.
İlayda'yı etkilemek için bu da o benim oğlum boğuldu mu? Nerede benim oğlum?
<laughs> Senin oğlun yok oldu.
Benim oğlum nerede? Seninki de yok oldu gördüğüm kadarıyla. Oğlum neredesin?
Seninki yüzüyor bak şeylerle yüzüyor ayakkabılarıyla.
Centilmenim benim ya.
Nerede? Neredeler? Ben göremiyorum.
Aşağıdalar aşağı. Lan!
Nerede aşağıda? <laughs> Çocukları göster bakayım bana. Gençler bu videonun burada sonuna geliyoruz. Bundan önceki bölüm ekranda izlemediyseniz mutlaka izleyin. Ekranda bir de iyilerin Crazy Craft videosu var. Gidelim de biraz dislike atalım. Kendinize çok iyi bakın.
Kötülük.
Hoşçakalın ve bari burada kazanamadık orada kazanalım.
Bye bye.
Bay bay.
Bye bye.
Bay bay. Aferin oğlum.
Onu yarışta kullanacaktın. Onu yarışta kullanacaktın. Seni gidi seni.
Git.